Efendim merhaba. Nişantaşı'nda çarşı pazar gezerken Yusuf Güney'e rastladık. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ederim, sağ olun. Olması gerektiği gibiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Efendim diğer dünyalarda çarşı pazarlar nasıl oluyor onu sormak istiyorum size.
Lan iyice Mustafa Topaloğlu ettin beni ya. <laughs> Mustafa abime sevgiler buradan. Biz arada uçuyoruz onunla beraber.
Bizden de efendim.
Gidiyoruz bazı yerlere.
Nasıl gidiyorsunuz efendim?
<clears throat> Arkadaşlar, şu anda biz neredeyiz?
Biz şu anda dünyadayız.
Dünyadayız. Dünyadayız değil mi?
Evet.
O zaman dünyaya odaklan. Bırak şimdi, bırak öte, öte alemleri.
Tamam, dünyaya odaklan. Tamam, onları bırakalım Yusuf Bey.
<laughs>
Peki siz alışverişlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Nerelerden yapıyorsunuz?
Pazarları kullanırdım.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de yaşıyordum bir seneye kadar. Şimdi İngiltere'ye geri döndüm. Ona o zamana dek hep pazarlardan alışveriş yapmayı çok severim. O halk pazarları, özellikle salı pazarları, pazartesi pazarlarını kurulan mesela çok güzeldir. Çok taze ürünlerin olduğu yerler olduğu için de hep oraları teşvik tercih etmişimdir. Ya genelde çok öyle süpermarketçi değilimdir ben. Ben de biraz lokalciyimdir. Daha böyle hani esnafı tanım, esnafçıyımdır. Böyle manavından gider alırım ma- şeyi. Market olacaksa şarküteriden gider.
Hı hı.
En hala peynirini, zeytinini alırım. Bunun dışında e, dediğim gibi hani severim.
Peki kıyafet kıyafet alımında önceden planlar mısınız?
Kendim yemek yaparım, pişiririm. Kıyafetleri yok yok.
Hani şunu alayım bunu alayım, yoksa çarşıya çıkıp spontane mi?
Tamamen çarşı pazar kafası.
Hı hı.
Tamam. Hiç spontane.
Peki alışveriş yaparken tezgahtarların tavsiyelerini dinliyor musunuz?
Yok, ben alıp çıkıyorum hiç abi. Üzerime bile giymiyorum.
Dire benim gibi yani, ben de öyle alıp çıkıyorum.
Alıp çıkıyorum, üç dakika, üç dakika sürüyor benim.
Peki efendim, ayakkabılarınız çok değişik.
Eyvallah.
Nedir, e, kaç lira bu ayakkabı?
Kaç lira mı?
Nereden aldınız bir de?
İngiltere'den aldım bunları.
Kaç liraya aldınız? Daha doğrusu kaç pound'a aldınız?
<laughs> Pound olarak üç yüz mü dört yüz mü neydi ya?
Güzel ayakkabılarmış ama.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki pantolona gelelim.
Pantolona, pantolon çok bir şey değil ya. bin beş yüz iki bin lira falan.
T L olarak.
Tabii tabii.
Güzel. Üstünüzdekiler.
Bunlar da çok uygun böyle. Ben es, eskiden çok marka şeyi, ya delisiydim.
Hı hı.
Delisi değil de severdim böyle aşırı böyle marka giymeyi.
Hı hı.
Şu anda hiç umurumda değil, böyle çok salaş şeyler giyiyorum. Markasız şeyleri daha çok seviyorum ki bazen markasız olanların içinde daha güzel ürünler oluyor.
Efendim bu zengin olduğunuz anlamına mı geliyor?
Ee, insan zenginleştikçe zaten dış görüntüsü fakirleşir.
Değil mi?
Ee, insanın gönlü zengin olsun.
Evet. Hı hı.
Bırak dış görüntüyü, parayı pulu. İnsanın gönlü zengin olsun.
Doğru söylüyorsunuz.
Cömert olsun, açık eli açık olsun, temiz olsun, güzel yürekli olsun.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Onun dışındaki zenginliği ben zenginlik olarak görmüyorum.
Çok haklısınız. Peki İngiltere'de neler yapıyorsunuz?
Şu an işlerime odaklandım. Yeni şarkılarım, yeni projelerim, yeni programlar, yeni senaryolar, yeni bir şeyler yapıyorum. Yenilik, yeniliklerle uğraşıyorum. Güzel bombalar yakında e, sizlerle olacak.